Herkese merhabalar. Bugün Sanat Makine Ar Ge B üretim hanesinde sizlere merhaba diyoruz yine. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda şöyle bir eski bir tornamızın restorasyonuna başlamıştık. Ee, üstünü şöyle yüzeysel olarak temizlemiştik. Arabasını sökmüştük. Ee, araba dişlisini sökmüştük. Kızaklarını birazcık sökmüştük ve temizlik yapmıştık. Şimdi, şimdi ise bu dişli grubunu sökeceğiz. Şu kapağı açacağız. İçindeki dişlerin durumuna bakacağız. Biliyorsunuz bu çok eski tornaydı ama bunu e, tekrar revize edip kullanmayı düşünüyoruz. Ne kadar yapabilirsek e, işimizi ne kadar göreceğine bakacağız. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Bir aşırı paslanma var. Bu pası ne kadar sildiysem temizleyemedim. Buna başka bir çare bulacağız. Ee, belki özel bir pas sökücü veya bunu bu kızaklar için yapılmış bir şey vardır. Onu kullanıp e, bu pası sökeceğiz. Şimdi şu araba, şu e, dişli grubunu bir ayırmaya çalışalım. Bu dişli grubunun şurada bir diş şeyi var. Muhtemelen şöyle düz ağızdan açacağız bunu. Bir deneyelim bakalım. Eğer çıkarsa zaten bayağı bir gevşemişlerdi. O yüzden sökeceğiz ha. Evet, biraz dönüyor ama herhalde bunlar boyandığı için tam yerlere. Evet. Birinciyi aldık buradan gibi. Alabildik mi? Evet, aldık. Bu metrik ona benziyor galiba. Üstünden bir diş açılmış. Şimdi diğerini sökelim. Umarım bu da öbürü kadar kolay çıkar. Sonra bunları temizler, tekrar yerine takabiliriz. Ama bu çok fazla boya olduğu için buna diş girmiyor. Önce şu boya kısmını bir açalım. Tam olarak aslında buradan mı sökülüyor veya başka şekilde mi sökülüyor ben de bilmiyorum. Böylece denemiş ve görmüş olacağız. Şu ağzını açmış olalım. Evet. Bu birazcık sıkı galiba. Evet, bayağı bir sıkı. Bu oynuyor yerinden. Birazcık gevşettik bunu. Açmak diğerini açmaktan biraz daha zor gibi. Şimdi bir daha geniş ağızdan.
Yok. Bu şekilde açamayacağız galiba. Biraz daha deneyelim. Açamadık. Şöyle açabilir miyiz bunu? Çok az bir dönüyor ama alttan herhangi bir şey var mı? Yok. Tekrar bakalım. Eğer sökebilirsek bunu birazcık gevşettik gibi. Evet. Sanki şimdi sanki bunu buradan alacak gibi. Tekrar daha deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da aldık. Şimdi şuradaki bir somun var. Bunu da eğer sökersek galiba bunu tamamen buradan ayırmış olacağız. Ondan sonra bu dişlinin neden çalışmadığını daha net bir şekilde anlarız. Evet. Belki de önce bu bunun sökülmesi gerekiyor. Şunu birazcık bu tarafa kaydırsak bir dakika bir deneyeyim. Belki de kaydırabilecek miyim? Ağır ama kaydırdık. Şimdi bu dişliyi sökelim. Bu civatayı buradan alalım. Evet. Evet, çok az kaldı ama biraz uğraştırabilir gibi. Çok az kaldı. Ama alamadık bunu buradan henüz. Evet, izleyelim. Neden çıkmak istemiyor acaba? Biraz anahtarla çevirsek. Evet.
Alamadık bunu. Neden alamadık? Bir bakalım. Daha var mı çıkmasına? Birazcık daha var. Ama evet. Bunu aldık. Şimdi buna bir bakalım. Şöyle masanın üstüne götürelim bunu. Evet. Durumuna bir bakalım. Evet, şimdi galiba daha iyi anlıyoruz gibi durumu. Şimdi rapid dişlisi burada. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok. Şurada boşta. Arada boşta. Belki şuraya çarpmak lazım. Lazım. Gelelim şimdi şu dişlere bir bakalım. Bu dişlerde bir sıkıntı var mı? Hemen bir dakika. Bu dişliler açıkta çalışıyor. Demek ki bunları ee, res yağıyla falan yağlamak gerekiyor. Bu da böyle çok rahat hareket etmiyor. Acaba neden? Şuradan bakalım buna. Daha çok buradan devrini ayarlıyoruz. Bu da zaten şurada bunun ee, vida mili var. Bunun dişleri sağlam gibi görünüyor. Bayağı bir idare ederler gibime geliyor. Bunları aslında bir şey yapmaya gerek yok. Temizleyeceğiz ve yerine takacağız. Bunlar kısaca böyle. Bunlarda şu anda yapacağımız bir şey yok. Bunu temizleyip ha, bunlara buradan ayar yapılabiliyor.
Bakın buradan hepsinin oynaması için yeri var. Dişleri birbirine yaklaştırmak için veya e, çekeceğiniz dişin dişe göre dişler olması gerekiyor. Mesela şu neredeyse yerinden çıkmış. Bunu böyle buna iyice bakın bu buna hiç değmiyor. Bunu daha da buna yaklaştırmamız gerekecek. Yani şuradan bunu e, hatta buradan değil. E, biraz gevşetip ya da şu bakın oynuyor. Belki bundan da olabilir. Bunu yerine taktıktan sonra bakacağız. Şimdi bu tamam. Bunu bırakıyoruz, geliyoruz. Ana dişlerin kapağını açıyoruz. Ana dişlerin kapağına bir bakalım. Durum nedir orada? Orada herhangi bir kırık dişli var mı, yok mu? Ona bakacağız. Evet. Hayır. Evet. Evet. Kapak kendi kendine gelmedi. Ne yapmamız lazım? Şuradan birazcık böyle. Yok. Peki bunu nereden alabiliriz? Şuradan var mı bir yeri? Yok. Buradan var mı? Şurada bir yer var gibi. Evet, burada da zaten kendi gerçek yeri değil, sonradan yapılmış. Evet. Evet, sonradan açıkçası vurmuş. İşte buradan açmak için bir yer yapmış. Bakıyoruz. Evet. Kapağını da açtık. Eğer bu dişliler değişmediyse arkadaşlar tertemiz duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok. İnanın bu dişlerin. Ki değiştiğini de hiç zannetmiyorum. En küçük bir aşınma yok. İnanabiliyor musunuz? En küçük bir aşınma yok. Şu motora kayışsam kurtarayım. Daha iyi. Şu ses neyin sesi acaba? Normal bir ses mi yoksa rulman sesi mi? Anlayamıyorum. Şu ileri geri. Bu da gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Evet.
Ağır devir, hızlı devir ve şu. Burada da üç kademe var. bir, sıfır. Ee, sadece şurada orta dişlerin kenarları ve diğer dişlerin kenarları biraz aşırmış. Evet. Bu da muhtemelen geçişleri durdurmadan yapıldığı içindir. Şöyle yarımda kalıp şundan dolayıdır. Bunun haricinde dişler gayet sağlıklı görünüyor. Acaba rulmanlar nasıl? Rulmanlar nasıl olduğunu anlamak için en sonunda bir çalıştırıp şuraya puntayı dayadığımız zaman ki rulman da çok sağlıklı görünüyor şu an için. Ama yine de bakmak lazım buna. Evet. Şimdi böyle bir şuralarda küçük çaplı bir temizlik yapalım. Şu cıvata bakın buradan çıkmak istemiyor sanki bu. Buraya zoraki girmiş bir cıvata. Ama buradan çıkması gerekiyor ki bu cıvatayı biraz daha kafasını küçülteceğiz de öyle takacağız. Veya buraya imbus bir cıvata takabilir miyiz? Ona bakmamız lazım yerine. O daha kolay olabilir. Şimdi e, şuralara bir tel fırçayla gövdeye fazla zarar vermeden bir yıkayalım. Ee, şimdi şu gördüğünüz dişli kutusu. Bakın şurada bunun bağlantı noktası var. Buradan bu ayrılabiliyor. İsterseniz bunu ayırabiliyorsunuz. Şu fenere bakalım. Evet. Yalnız şu içinde iki tane bir şey var. Bunlar ne acaba? Ha, bunlar muhtemelen ayar. Bakın şurada iki tane sağlı sollu. Bunun e, tam böyle hassas ayar yaptıktan sonra bunu ondan sonra bunu buradan sıkıyorsunuz. Böyle bir sistem benim anladığım kadarıyla. E, havayı alabilir miyim orada? Öyle bir sistem var. Evet, çok. Yoksa bunu e, şu şekilde tam ayarına getirmek için başka türlü bir çare yok. Şuradaki bu e, civatalardan bunu yapmışlar. Hassas ayarını. Bunları bunu buradan aldığımız zaman demek ki bu dişli kutusunda gövdeden ayırıp bunu aslında tek parça olarak e, taşlamaya gönderebiliriz ama kızakları da taşlatmayı düşünmüyorum açıkçası şu an için. Evet.
Şöyle bir ufak çaplı bir silme yapalım yine. Ondan sonra bugünkü videomuzu da bitirelim. Bundan sonra ne yapacağımıza karar verelim. Şöyle elimize mazotumuzu alalım tekrardan. Şuraları hele hele mazottan bir yıkayalım. Bunu acaba orijinal rengini bulup mesela dün şuraları iyice mazottan yıkadım ama şeyi çıkartamadım. Bu üzerindeki pas lekesini çıkartamadım. Belki biraz tinerle denemek lazım bunu. Faydası olabilir diye düşünüyorum. Şimdi tinerle deneyeceğim. Tiner eğer, evet, birazcık tiner alayım. Bunu tinerle yaptık. Doğru mu yanlış mı tam olarak bilmiyorum tabii ki ama yine de bir deneyeceğiz bakalım. Belki bu pasları sökmek için. Bakın dün size göstermiştim. Şurada bir leke var. Bu lekeyi bile çıkartamadım yani. Burada bir çatlak mı var, çizik mi var? Ne olduğunu tam olarak çözemedim. Muhtemelen bu torna çok fazla kullanılmadan bu hale atıl durumda gelmiş. Çünkü dişlilerden onu anlıyorum. Yani dişlilerden anladım. Çok fazla kullanılmamış ama çok fazla bekletilmiş. Bir makineyi çok fazla bekletirsen belki e, içindeki dişliler zarar görmeyebilir ama veya çalışan aksam zarar görmeyebilir ama gövdesi böyle sürekli kirlenir. Buralarda kaç yıllık yağ lekeleri var. Gördüğünüz gibi. Kaç dakika oldu mesela şu anda video?
On sekiz.
on sekiz yirmi dakikada bitirelim. iki dakika daha. Sen bana bitmeye yakın beş, dört, üç, iki, bir de ya da otuz saniye kala de veda konuşma, veda yapalım. Evet. Makineye ne kadar bakarsanız sizin için o kadar verimli olur makine.
Yarına kadar bayağı bu yağlar çözülmüş olur. Yarın da şu aynayı da sökeriz. Puntasını tekrar belki bir ayar yaparız buna. Kaç saniyemiz var? otuz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri değişik videolar için mutlaka kanalımı ziyaret edin. Başka başka videolarımız da var. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.